Her bölgenin arısı var iş yerimizde. Her balında şifası farklı. Bunun mumunu, peteğini arı bizzat kendisi üretiyor. Sigara içenler için özellikle öneririz okaliptus balını. Şu yayla balında yaklaşık 450-500 çiçeğin poleni var. Arı bu şekilde kütüğün içine üretiyor bunu. 6 ay boyunca bu kütük hiçbir şekilde toplu iğne başı kadar bile ışık görmüyor. Halk dilinde balım dondu, bu bal sahteymiş, bu bal kristalleşti, şekerlendi diye insanların tabir ettiği bal budur.
Diyoruz. Halbuki öyle değilmiş.
Ama öyle değil. Hakiki bal donar. Yani gerçek bal zaten kristalize olur. Biz balı sofralık bir kahvaltılık bir ürün olarak görmüyoruz. Bal bizim için şifadır. Şunu 100 liraya satıyorum, o adam 30'a satıyor, benden daha çok kazanıyor.
Öyle.
Çünkü bal değil.
Öyle öyle.
Yani şeker de değil. Glikoz. Direkt kanser eder adam. Zannetmeyin ki sıradan bir firma. İşletme kayıt numaramız, Tarım İl Müdürlüğü'nden sertifikalı raporlarımız, analizlerimiz, her şey mevcut. Mahalle Alınteri Bulvarı 47 numara Shell benzinlik içindeyiz.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok farklı türde balların satıldığı, arı ürünlerinin satıldığı bir arıcıdayız. Burası Yeni Mahalle'de. Gerçekten görünce, videoyu izledikçe bayılacaksınız. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen ballar var. Şu anda yanımda abimiz buranın işletmecisi anlatacak. Ballarla ilgili bilgi verecek. Hangi bal neye iyi geliyor? Hangi ballar var? Nerenin, hangi yörenin balları var? Ve fiyatları ne kadar? Onunla ilgili bilgi verecek. Abi merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, İsmim Murat. Firmamız Arıcı Faik. Yaklaşık 1978'de arıcılığa başladık.
Oldukça eskisiniz.
Dede ata mesleği diyelim.
Evet.
Bizim yaşımız o kadar yok tabii ama. Yani her bölgenin arısı var iş yerimizde. Her balında şifası farklı.
Evet abi.
Yani şimdi kahvaltılık ballarımız var. Örnek veriyorum Afyon, Sivas, Erzincan, Menderes Ovası gibi.
Hakkari, oralar.
Hakkari, Van, Bitlis, Ova ve yayla ballarımız var. Bir de şifalık ballarımız var. Yani normal sofralık günlük tüketeceğimiz değil de her sabah aç karnına böyle bir kaşık yiyebileceğimiz. Örnek veriyorum işte kestane balımız var. Her sabah aç karnına bir kaşık yeriz. Akciğer hastalıkları, astım, bronşit, öksürük, nezle, grip gibi hastalıklarda birçok faydası var. Deve dikeni balımız var. Daha çok böyle karaciğere faydalı, kanı temizleme özelliği mevcut.
Ayrıca bal zaten genel olarak bağışıklık sistemini kuvvetlendirici ve kanser önleyicidir.
Aynen aynen.
Yani bal genel olarak zaten hem sofralık kahvaltılıktır hem de bir kanser önleyici, genel olarak bir şifadır.
Şifa saçıyor. Biraz önce bir müşteri vardı. Hani bir satış yaptınız abi.
Evet.
Doğal, evet, doğal ifadesini kullandınız.
Karakovan. Evet.
Şu anda piyasada da çok sayıda bal var. Hani uygun fiyatlara bal bulabilmek mümkün abi.
Evet maalesef yani biz işin içinde olmasak biz de onları gerçek zannederiz.
Bu nedir? O ballarla bunun arasında bir fark var mı? Evet.
Evet, muhakkak ki var. Yani şimdi şöyle anlatayım göstererek şöyle göstereyim. Mesela şu petek balımız fabrika mumudur.
Hı.
Ancak şu balımız doğal mumdur. Yani doğal mumdan kastımız nedir?
Arılar kendi mi yapıyor?
Bunun mumunu, peteğini arı bizzat kendisi üretiyor. Bu doğal petek dediğimiz olay budur. Yani nedir? Bunda yediğimizde ağzımızda biraz daha böyle yapışır, kalır. Eskiden biliriz yani. Bunda o durum olmuyor. Tamamen doğal olduğu için hem ağızda, damakta hem de midede erimesi daha kolay oluyor. Şimdi mide bunu 60 derecede eritiyor ve bunu eritirken bayağı da bir zorlanıyor. Ama bunda o olay yok.
Ha.
Hem ağzımızda kolay dağılıyor hem de doğal olduğu için midede de direkt eriyor.
Doğal olduğu için direkt eriyor yani.
Yani mide bunu eritmek için yormuyor. Ekstra bir çaba sarf etmiyor.
Evet. Burada başka ne balları var abi?
Peki
Çeşit olarak sizde.
çeşit olarak söyleyeyim. Keçi boynuzu, lavanta balı, Burdur yöremizde lavanta bahçelerinin olduğu yerde üretilir.
Evet.
Keçi boynuzumuz var. Çiçek balımız var. Kekik balımız var. Onun haricinde hayıt balımız var. Aydın Söke'de kendi balımız.
Şöyle gösterelim, evet.
Bu da kansızlığa, kısırlığa, kadınların hormonal rahatsızlıklarına iyi gelir. Yeni doğum yapmış bayanlarda anne sütünü çoğaltır. Genel olarak dediğim gibi zaten kanser önleyicidir.
Oo. Faydası saymakla bitmiyor.
Yani aynen öyle. Okaliptus balımız var mesela. İyileşmeyen yaralar, ülser, kesik, sıyrık bunlar da tedaviye yardımcı olur.
Evet.
Akciğer rahatsızlıklarına iyi gelir ve sigara içenler için özellikle öneririz okaliptus balını.
Aynen. Bir de abi ilginç tarafı her balın rengi değişik. Yani değil mi? Farklı.
Tabii ki yani o floraya, o bitkiye ait bir şey.
Bak şöyle. Aynen.
Yani okaliptus ağacının rengi farklı, hayıt balının bitkisinin rengi farklı, kestane mesela simsiyah, daha siyahtır, bal renginden farklı. O yörenin, o çiçeğin florasının karışımına göre renkleri de değişiklik gösteriyor.
Evet arkadaşlar, şurada görün.
Onların haricinde hayıt balımız var. Şöyle şuradan da devam edelim.
Deve dikeni var şurada. İlginç bir bal.
Deve dikeni var. Aynı şekilde hani karaciğer destekli, daha çok karaciğeri daha iyi geliyor. Beyin fonksiyonlarını geliştirir. Anne süt üretimini artırır. Onun haricinde Van Nortis Yaylası'nda üretilen bir balımız var. Enfes bir lezzeti vardır. Tamamen doğal. Yani etrafında tarım, zirai, ilaçlama hiçbir şey yok. Karayolu yok, egzoz yok, hava kirliliği yok.
Yemeğe doymayacağımız tadında bir bal.
Aynen aynen. O ya onun da etkisi oluyor değil mi abi? Şu anda mesela buradaki bir şeyle arıyla diğer trafikten uzak, şeyden uzak.
Ya tabii ki yani şöyle söyleyeyim. İnsanlar şehirler arası, mesela şöyle örnek vereyim. Şehirler arası insanlar otobüslerde veya araçlarında yolculuk ederken muhakkak yol kenarlarında görmüşlerdir böyle ayçiçek ağaçları, ayçiçek tarlaları veya mısır gibi.
Evet.
Tabii ki bunların balları daha ucuz olur. Şeyi de daha az olur, vitamini, mineral.
Maliyet çünkü az olduğu için.
Maliyet yani hem maliyet hem de tek çeşit. Şimdi marketlerde satılan ballar genelde bu şekildedir. Yani o yüzden ucuzdur. Fabrikalar gider oradan toptan alır arıcıdan, daha ucuza mal eder. Ama şu yayla balında yaklaşık 450-500 çiçeğin poleni var. Nektarı var. Yani tabii ki çok farklı olur oradaki balın lezzetiyle yayla balının lezzeti çok farklıdır.
Aynen. Ya birebir olması beklenmez zaten değil mi?
Mümkün değil yani.
Şuna evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bal gerçekten çok enfes duruyor.
Mesela kütük karakovan ballarımız var. Onlara da bakalım isterseniz.
Evet.
Sepet balımız var. Kütük karakovan ballarımız var. Bunlar da tamamen doğaldır. Mumu, fabrika mumu değildir. Şu şekilde tabaklanmış hali. Renginden de anlaşılacağı üzere.
Bu şekilde satıyorsunuz değil mi abi?
Arı bu şekilde kütüğün içine üretiyor bunu. 6 ay boyunca bu kütük hiçbir şekilde toplu iğne başı kadar bile ışık görmüyor. 6 ay boyunca bunu arı dolduruyor. Biz bu şekilde tabaklıyoruz.
Bu kütüklerin içinde yani değil mi abi?
Şu boş hali mesela.
Orijinal hali.
Tabii tabii tabii, bakın şu dolu hali, şu dolu, şu boş.
He? Evet arkadaşlar bak çok ilginç.
Biz bunu bu şekilde müşteri, hani kütük zaten yaklaşık 10-15 kilo geliyor.
Evet.
Bir kişi böyle toptan alamayacağı için bu şekilde.
İsteyen bu şekilde de alabiliyor mu kütüklü abi?
Tabii, alabilir tabii ki.
Hı.
Yani istediği gibi alabilir mi?
Evet arkadaşlar.
Şunun bir tanesi 1,5 kilo geliyor ortalama. Bir eve yettiği için insanlar genelde böyle istiyor. Biz bu şekilde tabaklayıp veriyoruz.
Bunun tanesi 1,5 kilo.
1,5 kilo geliyor evet ortalama.
Şunu. Hı, evet şöyle arkadaşlar.
Doluluğuna göre değişir. 1300 gelir, 1,5 gelir.
Hı.
Bu tamamen doğal mumdur. Yine dediğim gibi.
Bir de gördüğüm kadarıyla bak o şeyler petekler boş yok. Hemen hemen hepsi dolu.
Biz buna sırlama deriz.
Balı arı kendi mi yapıyor?
Arı tabii kendisi kapatıyor. Biz buna sırlama deriz. Arı tamamen 6 ay boyunca buna çalışıyor, dolduruyor bu şekilde. Yani karakovan balının özellikleri de efendim
Arılar gerçekten müthiş bir hayvan ya. Arılar gerçekten müthiş bir hayvan. <laughs>
arının mucizesi bitmez. Zaten yüzyıllardır bal ve arı ürünleri zaten şifa olarak kullanılır. Yani daha önce de 300 yıl önce, 400 yıl önce ameliyathane yoktu, ilaç yoktu, şurup yoktu, antibiyotik yoktu.
Evet.
Arı sütü, polen, propolis, bal, bu şekilde karışımlarla insanlar şifa buldular zaten yüzyıllarca.
Şimdi yeni yeni artık insanlar onun ayrımına varıyor. Abi önceden hani sadece biz bal tüketirdik. Hani şu anda dediğiniz gibi arı sütü, işte polen, diğer arı grubu ürünleri çokça sayıda ulaşılabiliyor, alınabiliyor.
Evet. Yani mesela polenden örnek vereyim. Çoğu insan polenin ne olduğunu bilmez.
Evet.
Ama polenin bir kaşığında, çocuklara özellikle tavsiye ediyoruz, bir kaşığında 12 litrenin de sütte bulunan protein var. Yani bir kaşıkta 12 litre süte eşit protein var. İnanılmaz faydalı bir ürün.
Çok güzel. Burada Kayseri, Sivas, Karakovan balları da var.
Kayseri Doğal Sepet Karakovan balımız. Şu şekilde gösterelim. Aynı şekilde kütük yerine sepete işliyor arıları. Poleni. Buna dolduruyor.
Vay be.
Bu da ortalama 4-4,5 kilo civarında gelir.
Müthiş ya.
Bunun özelliği, yani bunların özelliği tamamen doğal olması. Hiçbir katkı yok. Yani insan eli bile değmiyor. Düşünün, 6 ay boyunca kovanın içinde güneş ışığı görmüyor.
Arkadaşlar burası önemli. Gerçekten abimiz bahsetti. Yani insan eli değmeden üretiliyor bu. Tamamen arı üretiyor değil mi?
Evet, aynen öyle.
Doğada arı üretiyor.
Aynen öyle.
Diğer siz belki fiyatları görünce ya çoktur falan diyebilirsiniz ama şöyle <laughs> bu zahmete göre gerçekten şey bile değil mi abi?
İnanılmaz. Yani ya o insanların o yaylalarda, dağların başında yani günde 5 kere 10 kere iniyor, çıkıyor. Yani çok kolay kolay işler değil yani.
Evet, kilometrelerce değil mi belki abi? Gidiyor çıkıyor.
Hakkari yayla bölgesinde bir arıcı dostumuz var. Mesela Hakkari süzme balımız oradan gelir. Yani sınır bölgesinde, yani sınıra 3 kilometre insanlar çıkamıyor. Valilik izniyle çıkılıyor arıcı oraya. Bu şartlarda adam orada üretim yapmaya çalışıyor.
Vay be.
Bal yetiştiriyor, bal üretiyor.
Çok böyle kayalardan, mağaralardan falan arı bal arayanlar bile var ya. Bazen belgeselleri çekiliyor da çok ilginç şeyler var.
Tabii tabii var. Aynen. Aynen. Çok zahmetli bir iş.
Balı türleri var.
Çok zahmetli ama keyifli bir iş.
Hani
Dediğimiz gibi biz balı sofralık bir kahvaltılık bir ürün olarak görmüyoruz. Bal bizim için şifadır.
hani,
Yani hangi bitkiden, hangi çiçekten olursa olsun, en başta dediğim gibi biraz önce de söyledim. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği için, kanser vebasını büyük ölçüde önlediği için bizim için şifadır.
hani çok sayıda bal ürünü var burada arkadaşlar.
Var tabii ki, yani bakın mesela işte hayıt, lavanta, harnup, yani harnup dediğimiz keçi boynuzu, akasya, çiçek balı, kestane, kekik, bu şekilde mesela şu kestane balımız renginden anlaşılacağı üzere.
Arı ürünü. Evet Arnavut. Bu arada ben birkaç balın tadına baktım. Gerçekten enfes arkadaşlar. Peki abi size insanlar nasıl ulaşabilir? Bunun haricinde şubeniz var mı? Kargo gönderimi yapıyor musunuz?
Türkiye'nin her yerine kargo imkanımız var. İnternet sitemiz var arıcıfaik.com.
Bu çok güzel.
Instagram hesabımız var yine arıcıfaik isminde.
Ha, oradan inceleyebilirler istersen.
Bize her yerden hem Instagram'dan hem internet sitemizden ulaşabilirler.
Evet.
İstedikleri bal hakkında bilgi alabilirler. Bilgi alabilmeleri için bize illa bir sipariş vermeleri şart değil.
Herhangi bir konuda danışabilirler. Herhangi bir bal konusunda bilgi alabilirler. Her yerden bize ulaşabilirler. İlla sipariş vermeleri şart değil. Yeter ki doğruyu öğrensinler.
Değil mi? Aynen aynen.
Doğru bilgiye ulaşsınlar.
Ya şimdi ben de gördüm mesela abi. Ulus'ta geçen gezerken aynı şu çıta balı 30 liraya gördüm mesela.
Hı hı.
Adam 30 lira yani.
Var yani 30 liraya üreten benden daha çok kazanıyor.
Aynen. Tabii tabii.
Ben kilosunu 100 liraya satıyorum, o adam 30'a satıyor, benden daha çok kazanıyor.
Öyle.
Çünkü bal değil.
Öyle öyle.
Yani şeker de değil. Glikoz. Direkt kanser eder adam. Yani keşke şeker olsa, şeker gene faydalı onun yanında.
Öyle bir de bir tehlikesi var. Evet. Arkadaşlar burası önemli. Yani siz ben işte derdime derman olsun diye ya da ya kahvaltıda tabak dolsun diye düşünüyorsunuz ama değil mi abi, bazen hastalıkta satın alabilirsiniz kendinize.
Maalesef. Maalesef.
Buna dikkat edelim.
Yani
Zaten fiyatlarımız da şey de var. Çektiğim videolarda görünüyor. Genelde ortama fiyatlar sizde nedir abi?
açılışa özel şu anda %15 indirimimiz var zaten.
Ha, indirim de var, evet.
Ana maliyet fiyatlarından %15 indirim yapıyoruz.
Bu arada bu şubeniz yeni açıldı.
1 Ocak'ta faaliyete geçtik.
Evet.
Evet.
Yeni mahalledeki şubeniz
Yeni Mahalle Alınteri Bulvarı 47 numara Shell benzinlik içindeyiz. Yeni faaliyete geçtik. Tepkiler inanılmaz güzel.
olumlu tepkiler alıyorsunuz. Evet.
İnsanlar tabii böyle şey zannediyor. Hani bu konsepte çok fazla yer olmadığı için Ankara'da.
Evet evet.
Acaba diyor ya, bir soru işareti var herkesin kafasında ama herkes aldıktan sonra bu sefer ikinci, üçüncüyü almaya başladılar. Tamam bu bal iyi demeye denedikten sonra artık ikinci, üçüncü sefer gelmeye başladılar.
Denedikten sonra biraz şey yap.
Tepkiler çok güzel. Herkes çok memnun.
İnşallah abi Allah kazancınızı bol eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Var mı başka söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz?
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Bir de telefon numarası varsa söyleyin abi buranın. Yani.
Hemen söyleyelim. Hatta bak böyle etiketimizin üzerinde var. Oradan söyleyeyim.
Hı.
0544 342 79 42.
Evet arkadaşlar, bu numaradan da ulaşabilirsiniz.
Yani şu şekilde. Yani zannetmeyin ki sıradan bir firma.
Hı hı.
İşletme kayıt numaramız, Tarım İl Müdürlüğü'nden sertifikalı raporlarımız, analizlerimiz, her şey mevcut.
Kayıtlı bir işletme. Bu da güzel.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Bunu da altını çizelim. Evet. Şurada da krem bal var
Evet, yani şimdi krem bal nedir? Halk dilinde balım dondu, bu bal sahteymiş, bu bal kristalleşti, şekerlendi diye insanların tabir ettiği bal budur.
diyoruz. Halbuki öyle değilmiş.
Ama öyle değil. Hakiki bal donar. Yani gerçek bal zaten kristalize olur. Yani şu şekilde şundan da göstereyim.
Zaten şey diyorlar abi hani bakın arkadaşlar.
Mesela şu yeni başlamış hali böyle dibinden gözüküyordur.
Şurada yeni yeni kristalize oluyor.
Bu da tamamen donmuş hali. Krem bal deriz. Yani halk dilinde ham baldır. Ham bal nedir? Mide enfeksiyonu ve kabızlığa birebirdir. Kanı hızlı şekilde Dolaşmasını sağlar, göğüsü yumuşatır, üst solunum yollarına yararlıdır. Düzenli kullanımda böbrek hastalığını önler.
Maşallah ya.
Yani donmuş, insanların donmuş diye çöpe attığı balın faydaları bunlar.
Aynen. Üstte bir de tütün balı var.
Tabii gerçek balsa.
O nedir abi?
Tütün balı tamamen tütün bitkilerinin olduğu şu şekilde.
O nasıl? Tütün bitkilerinden, evet arkadaşlar.
Bu da bakın.
Bunun nasıl tadı, acı mı biraz daha?
Yok, çok acı değil. Yani normal kıvamda. Daha çok sofralık ballardan bir tanesi.
Onun fiyatı nedir tütün balının?
80 lira. Yani yarım kilosu 80 lira şu şekilde.
80 lira arkadaşlar. Yarım kilo. Şurada gördüğünüz kavanoz 80 lira.
Hı hı.
Krem bal da 80 lira.
Bir de şu krem bal için bir dipnot. Bu şekilde yüzyıllarca durabilir bozulmadan.